Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhaba. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Güneş Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi'nin temeli Başkan Muhittin Böcek'in katıldığı törenle atıldı. Başkan Muhittin Böcek, 211 hak sahibine ait 335 konutun en kısa sürede teslim edileceğini belirterek söz verdiği projeleri hayata geçirmenin mutluluğunu yaşadığını söyledi. Güneş Mahallesi'ne ayrıca cami, taziye evi ve Kur'an kursu yapılacağının da müjdesini verdi. Expo 2021 Hatay'ın açılışından önce alanda yer alan Antalya Bahçesi'ni gezen Başkan Muhittin Böcek, Antalya'yı Expo 2021 Hatay'da en güzel şekilde temsil etmek için uzun süredir çalıştıklarını belirterek Antalya bahçemiz ve düğmeli evimiz alana görsel bir zenginlik katıyor dedi. Medeniyetler Bahçesi temasıyla düzenlenen Expo 2021 Hatay'da Antalya Bahçesi'nde yer alan Düğmeli Ev, Expo'nun en dikkat çeken yerlerinden biri oldu. Düğmeli Ev'i ziyaret eden Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu beğenilerini dile getirerek Başkan Muhittin Böcek'ten düğmeli evlerin yok olmaması ve gelecek nesillere taşınması için çalışma yapmasını istedi. Başkan Muhittin Böcek, Korkuteli Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ni ziyaret etti. Kadın girişimcilere her zaman desteklerinin süreceğini belirten Başkan Muhittin Böcek, birlikte güzel işlere imza atmaya devam edeceğiz dedi. Manavgat ve Serik'te muhtelif mahalleleri kapsayan içme suyu imalatları yapım işi çalışmaları sürüyor. Toplam 36.400 metrelik içme suyu isale hattı yapım işi projesi belediyenin öz kaynaklarıyla yapılıyor. Yerelden kalkınma ilkesiyle üreticilere destekler sürüyor. İlçelerde çiftçilere uygulamalı budama ve aşı eğitimleri veriliyor. Üreticilere fidan dağıtımı da devam ediyor. Akseki Sinan Hoca Mahallesi'nde çiftçiye defne fidanı dağıtımı yapılarak defne sabunu yapımı anlatıldı. Alanya'da da 66 mahalleye 140 bin meyve fidanı dağıtıldı. Akademisyen, meslek odası temsilcileri ve alanında uzman kişilerden oluşan Boğaçayı Bilim Kurulu, Boğaçayı'nın sorunları, çözümü ve geleceğiyle ilgili konuları yerinde inceledi. Bilim Kurulu'na Büyükşehir Belediyesi'nin Boğaçayı üzerinde yapacağı rekreasyon çalışmasının sunumu yapıldı. Ankara'da iklim değişikliğiyle mücadelenin ekonomiye etkisinin en aza indirilmesi için dünyanın ilk ekonomi ve iklim değişikliği zirvesi yapıldı. İklim Dostu Kuruluş belgesi alan ilk belediye olan Antalya Büyükşehir Belediyesi de uluslararası zirvede yerini aldı. Kütüphane Haftası Doğan Hızlan Kütüphanesi'nde etkinliklerle kutlandı. Sesli okuma etkinliğinde yazarlarla buluşan çocuklar hem kitap okudu hem eğlendi. Aksu'da ise Kardeş Kütüphane açılışı gerçekleşti. Büyükşehir Belediyesi Mobil Aşevi, İftarda Mahallenizdeyiz sloganıyla Kepez, Güneş ve Baraj mahallelerinde vatandaşlara sıcak yemek dağıtımı gerçekleştirdi. Mobil Aşevi 30 gün boyunca 30 mahallede hizmet verecek.
Antalya için çalışıyoruz.